Maho, Maho ağam isteklerin sırala, kararname ile yaz nasıl olsun. Harfiyen uyalım kutsal kurala, fazla nasıl olsun az nasıl olsun, gel gel. Durma emir yağdır hemen bir dizi, her işte görülsün zatının izi. Düzene koyalım Karadeniz'i, Gürcü nasıl olsun, Laz nasıl olsun, gel gel. Sen iste keselim uzun dilleri, hatrın için dolaşalım çölleri. İznin varsa dolduralım gölleri, ördek nasıl olsun, gaz nasıl olsun, gel gel. Ne ceza verelim hiciv yazana, idam lazım senin keyfin bozana. Ayar ver tartıya koda mizana, ölçü nasıl olsun, baz nasıl olsun, gel gel. Tespit buyur önce hedefi yolu, yok eyle merkezi sağı ve solu. Emret oynayalım biçtiğin rolü, eğri nasıl olsun, düz nasıl olsun, gel gel. Bizi ıslah eyle hidayetinle, fetvanı yayınla diyanetinle. Kaç çocuk yapalım inayetinle, oğlan nasıl olsun, kız nasıl olsun, gel gel. Affet işte kendin bilmez bir yersiz, sana danışmadan halt etmiş densiz. Rakam keşfeylemiş senden izinsiz, sen de altmış yetmiş yüz nasıl olsun, gel gel. Kimler arsa yapsın bayırı düzü, lütfu ihsan eyle aydınlat bizi. Osman dayı neyle sürsün öküzü, modül nasıl olsun biz nasıl olsun, gel gel.
Tandırda mı pişirelim keteyi, arı nereye kursun kovan peteği, bayanların nereden olsun eteği, bacak nasıl olsun, diz nasıl olsun, gel gel. Hüküm de gözetsin sana yararı, yoksa kendisine olur zararı. Savcı iddiası, hakim kararı, ilam nasıl olsun, tez nasıl olsun, gel gel. Himmetinle nereye konup göçelim, ahbabı yareni kimden seçelim? Felaket olursa nereye kaçalım, sürat nasıl olsun, hız nasıl olsun, gel gel. Hangi şekil bağlı olsun başımız, yemenimiz, leçeğimiz, poşumuz. Neyle pişsin yemeğimiz, aşımız, salçası, biberi, tuz nasıl olsun, gel gel. Neyi giyinelim tohum ekerken, neyi okuyalım lokma dökerken, ne şekil duralım resim çekerken, perçem nasıl olsun, poz nasıl olsun, gel gel. Zeycan nene neyle kırsın bitini, reşo zenciremi vursun itini. Hıdo ne kalınlık sarsın tütünü, duman nasıl olsun, köz nasıl olsun, gel gel. Takdir eyle nasıl olsun huyumuz, düğünümüz, derneğimiz, toyumuz, bedenimiz, azamız ve duyumuz, kulak, burun, ağız, göz nasıl olsun, gel gel. Hangi gazetenin artsın tirajı, ünlülerin ne renk olsun makyajı, mayo bikinisi, tanga imajı, aylık rutin peti bez nasıl olsun, gel gel. Pazardan ne alıp neyi satalım, futbol takımını kimi tutalım, Makatta mı, sedirde mi, sekide mi yatalım, şilteye mitile yüz nasıl olsun, gel gel. Makatta mı, sekide mi yatalım, şilteye mitile yüz nasıl olsun, gel gel.
Sen bilirsin batın ile zahiri, gel ayarla şu arayı şairi. Selami hecemi yazsın şiiri, vezin uyak akort saz nasıl olsun gel gel. Selami hecemi yazsın şiiri, vezin uyak akort saz nasıl olsun gel gel.